Bugün C vitamini serumunu severek kullandığım C'LOPIA'nın dört sıfır setini inceliyoruz. Rutinime Anti-Aging Botanik Misel ile başlıyorum. İçeriğinde gül, lavanta ve melisa suyu ile beraber mikroalglerden elde edilen bir peptit kompleksi var. Cildi temizlerken aynı zamanda cildi sakinleştirip sıkılaştırarak canlandırıyor. Peptit kompleksi ise cilt bariyerine katkı sağlamakta. Sırada dört sıfır Anti-Aging serum var. Emilimi oldukça kolay, cildinize ışıltı katacak bir ürün. Formülasyonunda üzüm çekirdeği ve at kestanesi ekstraktı, hyaluronik asit ve kolajen bulunmakta. Cildin nem dengesini korurken oluşan ve oluşabilecek ince çizgilerin giderilmesinde etkili. Son olarak dört sıfır Anti-Aging kremi kullanıyoruz. İyi kalma halini sürdürmek için formülasyonu serum ile kullanılmak için hazırlanmış. Formülasyonunda üzüm çekirdeği ve at kestanesi ekstraktı, hyaluronik asit, kolajen ve jojoba yağı bulunuyor. Yine oluşan ve oluşabilecek ince çizgiler üzerine etkiliyken cildin nem dengesinin korunması ve elastikiyetinin artırılması adına tasarlanmış. C'LOPIA felsefesi zamansız güzellik üzerine kurulmuş olup cilt yolculuğumuzun hep iyiye doğru olmasını hedefler. En doğaldan ilham alıp bu doğallığı bizimle buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Cildim doğallığın keyfini sürerken ben de hayatımın keyfini çıkarmaya kaçıyorum. Kendinize C'LOPIA ile çok iyi bakın.